Dur. Şey, e, yeni uyandım da ondan böyleyim. Bir sorun mu var kardeşim?
Yok. Songül Hanımcığım, ben sizi bizzat evimde düzenlenecek olan partiye davet etmeye geldim.
Parti mi? Ne partisi Kader?
Ya Ejder amca düzenliyor. Böyle eve hoş geldin partisi gibi bir şey. Ya ben aslında ilk başta çok istemedim ama sonra mantıklı geldi. Yani eğleniriz değil mi?
Senin için çok sevindim kardeşim. Ee, Güney'le konuşayım geliriz tabii. Seni yalnız bırakmayız.
İyi süper. Niye duruyoruz burada ya? Niye içeri almıyorsun kızım beni?
Ee, şey, içeri mi? E, içeri... E...
Güney, havlularınız nerede?
Meral'in sesi mi o? Songül ne işi var onun içeride ya?
Kader!
Senin ne işin var ya burada?
Kader, sen ne zaman geldin?
Kader bak açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın Songül ya? Ya kızı evine almışsın, neyi açıklayacaksın?
Songül'e kızma. Ben ısrar ettim. Yatacak yerim yoktu Kader.
Bana sakın Kader deme. Adımı ağzına bile almayacaksın. Ya sen ne kadar utanmaz, ne kadar yüzsüz bir insansın ya. O kadar yaptığın şeyden sonra nasıl hala etrafımızda dolaşabiliyorsun? Defol git Meral, defol!
Aa, Kader ne yapıyorsun?
Seni.
Yapma!
Kader bir sakin olur musun? Lütfen.
Ne sakin ol ya. Ne sakin ol. Siz beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz?
Ya Kader anlamıyor musun? Kalacak yeri yoktu diyorum. Sokakta mı kalsaydı?
Evet, sokakta kalsaydı. Hak ediyor çünkü.
Kader, yurtta kalabilmesi için bakanlıktan izin alması gerekiyormuş. Geçici bir şey yani bu.
<laughs> Yok bir de kalıcı olsaydı. Ya siz nasıl yardım edersiniz? Bana yaptıklarını unuttunuz mu ya? Gerçekten sizden hiç beklemezdim.
Kader, bak biz de senin kadar kızgınız Meral'e. Ama kızgınlık ayrı, vicdansızlık ayrı. Yani Meral yerine Defne de olsaydı sokakta bırakmaz alırdım evime.
Dur ben seni o vicdan yükünden kurtarayım Songül. Merak etme, arkadaşım bundan sonra sokakta kalmayacak. Hapiste kalacak. Ne? Evet, dava edeceğim seni. Bu yaptıkların yanına kalmayacak.
Kader!
Kader hapse atarlar beni.
Kader sakın böyle bir şey yapma!
Ya lütfen Kader!
Songül, ben bittim. Hayatım kaydı. Bittim ben.
Meral saçmalama, yapmaz böyle bir şey. Yapmaz değil mi Güney?
Kader yapma. Bak Meral zaten cezasını çekiyor, parasını kaybetti, evini kaybetti. En